edesis ailesinin değerli kullanıcıları, edesis sisteminde S M S gönderme işlemi nasıl yapılır bunu anlatacağım. Kayıt modülü altında S M S işlemleri sekmesine tıklıyoruz. Sistemde kayıtlı kullanıcılara S M S gönderebilmek için bunlar öğrenciler, veliler ve öğretmenler olabilir. Göndermek için uygun seçeneği seçmemiz gerekiyor. Öğrenci ve veli için öğrenci, öğretmenler için ise öğretmen seçeneğini seçmemiz gerekiyor. Örneğin öğretmene S M S göndereceksek öğretmen seçeneğini seçiyoruz. Kayıtlı öğretmenlerimiz sol tarafta gelmekte. Tek tek seçilebildiği gibi öğretmenler kutucuğuna tıklanarak komple de öğretmenlere mesaj gönderebiliriz. Bir test S M S'i göndermek istiyorum. Mesajımızı ilgili alana yazıyoruz. Mesaj hazırla butonuna tıklanır. Bütün öğretmenlerimiz için mesaj ayrı ayrı hazırlanmıştır. Gönder butonuyla işlem tamamlanır. Öğrenci ve veliye göndermek için mesaj kategori kısmından öğrenci seçilir. Kayıtlı öğrencilerimize mesaj gönderebilmek için solda bulunan, e, sınıf listelerinden sınıf bazında veya öğrenci bazında seçim yapılabilir. Orta kısımda öğrencilere göndereceksek öğrenciler sekmesi önünde öğrencilerin kutusuna tik konur. Bu mesajımızı velilere de göndereceksek eğer veliler başlığının yanındaki kutucuğa tik konur. İlgili alana mesajımız yazılır. Mesaj hazırla butonuna basılır. Gönder butonuyla işlem tamamlanır. Sistem üzerinden kayıtlı olmayan numaralara da S M S göndermek mümkündür. Kayıtsız numara girişi alanına S M S göndermek istenen numaralar girilir. Numaralar birden fazlaysa arasına virgül konularak devam edilebilir. Mesajı hazırla butonuna basılır. Gönder butonuna basılarak mesaj gönderilebilir. Sıkça kullanılan S M S me- mesajları sisteme şablon olarak kayıt yapılabilir. Örnek vermek gerekirse deneme sınavı sonuçları açıklanmıştır gibi bir S M S gönderiyorsa kurum sıkça buna bir isim vererek şablon olarak sisteme kayıt yapabilir. İsim verildikten sonra ekle butonuyla şablon kaydı tamamlanmış olur.